Ereğlili asker Fırat Kalkanı bölgesinde yaralandı. Hain saldırıda yaralanan askerlerimizden birinin Ereğlili Gökhan Akviran olduğu öğrenildi. Suriye'de hain saldırı sonucu 2 askerimizin şehit düştüğü, 2 askerimizin ise yaralı olduğu öğrenilirken, yaralı askerlerimizden birinin ise Ereğlili Gökhan Akviran olduğu öğrenildi. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diler, milletimize ve silah arkadaşlarına başsağlığı, yaralı askerlerimize acil şifalar dileriz. Fırat Kalkanı bölgesinde teröristler tarafından düzenlenen saldırıda 2 askerimiz şehit oldu, 2 askerimiz de yaralandı. Milli Savunma Bakanlığı saldırı sonrası bölgedeki terör hedeflerinin ateş altına alındığını ve cezalandırma atışlarının sürdüğünü açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde bir üs bölgesine intikal halinde olan Kirpi aracına yapılan saldırı sonucunda İstihkam Astsubay Çavuş Fatih Güney ve İstihkam Sözleşmeli Er Emrah Arslan'ın şehit olduğunu, 2 askerin ise yaralandığını bildirdi.